Sen karanlıktayken ben geceyi seviyorum. Senin olmadığın akşamlarda ömrüm kısalıyor sanki. Onun için bu defa az kararttım geceyi. Şimdi ne varlığın ne yokluğun belli. Bu bulanık siyah hava seni gizlemek ve duymak için yeterli. Sana dokunmadığım akşamlarda bedenim eriyor sanki. Kendime yüklüyorum bu açlığın kabahatini. Sanki varmışsın da kızgınmışsın biraz bana. O bahaneyle uzak duruyormuşsun. İstemiyorum saçlarının savrulmasını rüzgarda. Bu sevdadan benim payıma düşen zaten fazla. Senin olmadığın akşamları takvimden siliyorum. Ömürhaneme niye yazsınlar ki yaşamadıklarımı? Senin olmadığın akşamlarda fersiz yanıyor sokak lambaları. Ve o geceler topluyorlar dilencileri ve her kahkaha meyhanelerden yükselen anama söver gibi. Bir İstanbul değil, sensiz akşamlarda sanki bütün kentlerin tutuluyor dili. Öyle gecelerde görmezden geliyorum çöp kamyonlarının kenti kirlettiğini. Cinsiyetler kalkıyor, yüzler seçilmiyor. Herkes çarşı iznindeki tek tip er gibi. Bir yakalasam yaka paça zamanı durduracağım. Işıklandırılmış vitrin camları ayna olup yüzüme çarpıyor. Anladım. Ben sensiz gecelerde yaşlanıyorum. En bahtiyar oluyorum bu kentin. En bilgesi, en ağırbaşlısı. Aşkın olgunlaştırdığı suskun bir devrişim şimdi. Bir sorsalar rezil olacağım. Ben senden başkasını bilmem ki. Senin olmadığın akşamlarda ben yapmışım sanki tüm dünyanın işini. Yoruluyorum. Sabaha çıkmayacakmışım gibi. Kör olmak için yarı yarıya gözümü arabaların farlarına dikiyorum. Her kadını biraz sen zannediyorum. Senin olmadığın akşamlarda ben o an adını anmıyorsam eğer koskocaman susuyorum. Senin olmadığın akşamlarda ben siyah boyayıp yüzümü, maske yapıp gecenin karanlığını bir Affan dede bulup satın almak istiyorum çocukluğumu. Senin olmadığın akşamlarda geceler uzun sürüyor. Az karanlığım gün ağarırken kapkara oluyor. Gözlerimi kapıyorum. Düşlerime emanet ediyorum seni.
Senin olmadığın akşamlarda daha uzun kalıyorsun ben de böylece. Senin olmadığın gecelerden uyandığımda dilimde hep aynı cümle. Senin olduğun karanlığı sensiz aydınlıktan daha çok seviyorum.